Türünün tek örneği, yani one of a kind podcast'in İngilizcem Şekil Önümden Çekil be Çekilsene podcast. Yine hepiniz hoş geldiniz. Welcome, welcome, welcome. Come in, get in. Get in, settle down and get ready because today you and I, sen ve ben, us, biz, yani hepimiz, we all are going to be talking about Gemini. Hep birlikte seninle İkizler Burcu'nu ele alacağız. Yanlış duymadın. Burç dedim, astrology'den bahsediyoruz dedim. Çünkü böyle bir playlist oluşturuyoruz şu anda. Peki bunun amacı nedir? What's the purpose of this? Ee, biz burçları kullanarak aslında e, vocabulary, yani kelimelerimizi geliştiriyoruz. Yeni kelimeler öğreniyor. Fakat bunları burçlar üzerinden yapıyoruz ki hem herkes kendinden bir şeyler bulsun, hem biliyorsunuz İngilizce böyle relate yaparak, yani kendinden bir şeyler bularak, eşleştirilerek, hissederek öğreniliyor. Çok daha iyi şekilde öğreniliyor. Hem de unutmazsın işte. Yani hisset, feel it. Feel it in my bones diye bir şarkısı var Tiesto'nun. Dinlemeyenlere tavsiye ederim. Anyways, o zaman eğer ki hazırsan, if you're ready, başlayalım. Let's go. Birazcık sana background vermek istiyorum Gemini ile ilgili. Bak böyle Gemini deyince elim ayağım şey oldu biliyor musun? Çünkü Gemini öyle bir burç ki yani akıllara zarar da olabilir ama çok yarar da olabilir. Çünkü Gemini tamamıyla akıl burcu, tamam mı? Yani kafada olan bir burç. Şimdi diyeceksin ki hocam birazcık İngilizce. İngilizceyi ben sana bol bol vereceğim. Don't you worry about it. Onun için hiç üzülme. Bol bol İngilizce kelimelerin gelecek. Ama şu çok önemli. Bir Gemini, yani ikizler dersek ikizler burcu Gemini'dir. İkizler burcundan bahsediyorsak, Gemini diyorsak işin içine, olayın içine mind, yani kafa, şey kafası değil. Hani vücudumuzdaki kafa değil de, çünkü Gemini ikizler vücudumuzdaki elleri, yani hands olayını yönetiyor. Vücudumuzdaki hands. Fakat kafa derken şundan bahsediyorum. Mind. Hani o göremediğimiz kafa. Hani sen neyin kafasını yaşıyorsun kızım? Ben neyin kafasını yaşıyorsun oğlum tarzı kafa var ya. Ha işte o kafa. Çünkü Gemini Merkür gezegeni tarafından yönetiliyor. Hemen bir Merkür'ü ele alalım in English. Mercury. Mercury tarafından yönetildiği için de zihnimizi, zihin buldum. Evet, doğru kelime. The correct word was zihin. Woohoo! Zihnimizi yönettiği için Merkür gezegeni Gemini'de, yani ikizlerde bu gezegen tarafından yönetildiği için yani zihin, mind çok fazla çalışıyor. Hatta sürekli olarak oraya çalışıyor. Gemini burçları zihin çok çalıştığı için ağıza da çok çalışıyor ve kendileri student, yani bu dünyadaki studentlar olarak gözüküyor. Teacher kim? Onun için bir sonraki bölümleri beklemen lazım. Sana teacher'ın kim olduğunu söyleyeceğim. If you know astrology, ama sen astrology biliyorsan o partın en azından geçebilirsin. Anyways, lafı bir Gemini gibi uzatmadan ve karışmadan, akıllara zarar bir podcast yapmadan ama çok yararlı bir şekilde sana faydam yararım dokunsun diyerekten şöyle continue yapayım o zaman. Şöyle devam edelim. Gemini mind dedik, yani kafamız, zihnimiz. Zihin çok çalışıyor, sürekli çalışıyor. It, it keeps working, it keeps working, it keeps working and it works All the time. Şimdi diyeceksin ki e, hocam ne, bizim zihnimiz çalışmıyor mu? Biz Gemini değiliz. Of course senin de zihnin çalışıyor. Ama şöyle düşün, bir Gemini ikizler burcu Mercury tarafından yönetiliyor ve ve, ve bir e, air yani hava elementine ait. Hem havadar hem böyle şey, yani havadar derken beyin öyle. Yani pöfür pöfür. Hemen senin bir bilgini test edelim. Şu ana kadar iki tane burç yaptık. Bunlardan bir tanesi Taurus, boğa burcuydu. Bir diğeri de Aries, ne burcuydu? Koç burcuydu. Taurus'un elementi neydi peki? Toprak. Peki biz toprak elementini İngilizce'de nasıl söylüyoruz? Düşün bakalım. Tik tak tiki de tak. Hemen söylüyorum. Earth. Yani Taurus, boğa burçları Earth elementi. Ama Koç burcu yani Aries burcu ise ateş, yani tik tak tik tak tik tak fire. Elimizde Gemini yani hava burçları var. Hava neydi? Yani hava elementi neydi? Tik tak tik tak tik tak air. Peki Gemini hangi gezegen tarafından yönetiliyordu? Tik tak tik tak tik tak tik tak Mercury. Mercury tarafından yönetildiği için de neresi çalışıyordu Gemini'lerin en fazla? Yani böyle sürekli olarak sürekli olarak hiç durmadan, hatta onları sometimes insomnia derecesine getirip uyutmayan o şey ne? There, everything is mental. With Geminis, guys, everything is mental. Her şey kafada olup bitiyor. Her şey kafada. Ama bu şey değil. Bir Pisces yani bir balık burcu gibi kafada hayal kurma tarzı değil de daha çok kafada hep bir düşünceler, hep bir thoughts. They're always thinking, they're always thinking, they're always thinking more, they're always thinking more. Hatta şöyle de bir şey var. Gemini burçları şöyle biliniyorlar. Ellerini çok fazla kullanıyorlar. Mesela conversation yaparken birisiyle konuşurken ellerini çok fazla kullanan tipleri olur ya. Onlara bir bak. Büyük ihtimalle hatta burçlarını sor. Peki biz burçları nasıl soruyorduk? Hemen bir test edelim. Tik tak tik tak tik tak. What's your astrology sign? What's your zodiac sign? Hey, what's your sign? Üç şekilde sorabiliyoruz. Okey, o zaman Gemini'lerde de şöyle oluyor. Yani ikizler burçlarında ellerini çok fazla kullanıyorlar. Dediğimiz gibi vücutta Gemini ikizleri yöneten şey ellerdir. Bu yüzden de çok güzel şeyler yapabilirler. Yani mesela artists olabilirler, artist olabilirler. Çizim, design tarzı şeyler çok yaparlar. Bu designerların çoğu ellerini kullanarak bir şeyler yaratan ama önce düşünecek. Yani mesela bir şeye bakıp çizmek yerine önce bir onu düşünecek, düşünecek. O kafasındaki, o mind'ındaki şeyi daha sonra elleri yardımıyla hayata geçirecek. At the same time aynı zamanda Gemini yani ikizler burçları mental dedik, kafaları dedik, çok çalışıyor dedik. Çok da yaratıcılar. Yani İngilizce'de ne oluyor? Creative, creative insanlar. E, design, design de dedik mesela yazarlar. Neden yazarlar? Çünkü yani yazar insanlar. Yazarlara biz ne diyoruz İngilizce'de? Authors. Gemini'lerden çıkıyor. Yazıyor yani. Ya bir information yazıyor. Ya gazeteci oluyorlar mesela. Journalism yapıyorlar. Gazetecilik, journalism. Ya bu, bu tarz şeyler yapıyorlar. Yani o kafalarındaki düşünce bir şekilde ellerinden çıkıyor ve karşı tarafa communication yoluyla herhangi bir communication, bu konuşarak da olabilir, talking, yazarak da olabilir, writing. Bu herhangi bir şekilde karşı tarafa mesaj geçiyor ya da bir design yaparak. Şimdi Gemini'ler hakkında şunu da bir söyleyelim. Hatta highlight yapalım.
E, çizelim böyle. Tabii ki de hepimiz çok düşünüyoruz. Tabii ki de herkes çok düşünüyor. But Gemini öyle düşünüyor ki yani curious bir şekilde düşünüyor. E ne demiştik biz önceki podcastlerimizde? Curiosity. Curiosity merak demek. Birisi çok curious yani meraklıysa da curious oluyor. Cevabı da vermiş bulundum. Neyse, çaktırma. Anyways, Gemini'ler çok curious insanlar, yani meraklı insanlar. Şimdi etrafındaki çok böyle meraklı insanları bir düşünmeni istiyorum. Biz onlara İngilizce'de ne diyormuşuz? Oh my God, you're so curious. He's so curious. He wants to know everything. She wants to know everything. She's so curious. Curious, meraklı. Yani şöyle bir düşünmeni istiyorum senden. Curious olmak genelde arkasına niye getirebilir? Tabii bu sadece bir possibility. Yani her zaman böyle getirir. Her curious olan insan böyledir demek istemiyorum. I don't wanna say that. But mostly çoğu zaman şöyle bir şey getiriyor peşinde. Gemini insanları curious, meraklı insanlar olduğu için birazcık da bu curiosity'lerini başkalarıyla paylaştıkları için, çok fazla da too much talking yaptıkları için birazcık onlara e, şey olabilirsin, yani gossip yapan insanlar olur ya, gossip neydi? Dedikodu. Dedikoducu diyebiliriz. Gossip. Ama bir şey söyleyeyim mi? I wanna tell you something and it's that çok güzel dedikodu yapıyorlar. They're the best. Yani eğer bir şeye curious olursan bir gün, çok merak edersen ve yakınlarında bir yerden, yerlerinde, çevrende herhangi bir Gemini, ikizler burcu varsa ona sor. O büyük ihtimal biliyordur. O büyük ihtimal çok curious olmuştur bu kişiyle ya da bu subject, bu konuyla ilgili ve zaten onu araştırmıştır. Çok araştırırlar. Böyle çok fazla research yaparlar ama of course bir Virgo kadar, bir Scorpio kadar değil. Bu different bir şey. But curious oldukları için gossip de olabilirler. Yani merak birazcık onlarda dedikoduya neden olabilir. Şimdi dikkat et. Diğer kelimen geliyor. Orada bir saniye konuşamadım ama sonra. Diğer kelimen de witty. Witty insanlarda şöyle oluyor. Çabucanak cevap verebiliyorlar. Böyle hop diye sana cevabı yapıştırabiliyor. Hani bu illa kapak yapmak anlamındaki cevap olmak zorunda değil. Ama böyle komik bir şeyle mesela bir anda onu düşünüp ne ay sen ne ara bunu düşündüğünde bana bu cevabı verdin diye böyle seni bırakabiliyorlar, biliyor musun? Yani çok witty insanlar, witty. W I T T Y. Witty. Witty olmanın yanı sıra çok fazla enerjileri olduğu için de restless de olabiliyorlar. Yani restless ne demek? Hani enerjisini oraya buraya her yere şey yapıyor. Hani dinlenecek zamanı bulamıyor. Yani rest ne demiştik? Dinlenmek. Bir şeyin arkasına, kelimenin arkasına less getirdiğimizde ise dinlenmek yok. Dinlenmeyen. Dinlenmek diye bir şey yok. Dinlenmeyen, anladın? Umarım anladın. Rest dinlenmek ama bu yoksa less. Restless. Restless insanlar da Gemini'lerden bayağı çıkıyorlar.
At the same time, aynı zamanda Gemini ikizler burçları için ne dedik? Witty. Çabucanak böyle karşı tarafa cevap verebiliyorlar. Yani bir anda çok güzel şeyler düşünüyorlar. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? They're also funny. Çok komikler, seni de güldürebilirler but not always. Her zaman değil. Yani mesela Taurus, boğa burçları için dedik ki genelde bu insanlar stable, predictable. Predictable'sa bir insan, bir kişi, bir olay predictable. Ne olacağını, ne yapacağını o insanın kestirebilirsin. Az çok. Az çok kestirebilirsin. Predictable'ı negatif yapmak için de başına un getiriyoruz. U N. Unpredictable olunca da bir şey beklenmedik bir şekilde. Hani beklemediğin bir yerden soru, beklemediğin bir hareket yapması birisinin. Unpredictable. Unpredictable beklenmedik şeyler yapan, beklenmedik olaylar, şeyler, nesneler, insanlar. Predictable ise e, beklenilen olaylar, insanlar, kişiler, şahıslar, olaylar vesaire vesaire. But bu Gemini insanları işte her zaman bilemiyorsun. Yani seninle witty mi olacak yoksa sana çok funny bir şekilde mi cevap verecek yoksa quick tempered Aries gibi birden sinirlenecek mi, alev küpü mü olacak? Onu bilemediğimiz için Gemini'ler birazcık inconsistent. Yani Taurus, boğa burçları ne kadar stable ve predictable'sa Gemini da bir o kadar unpredictable, yani tam tersi beklenmedik. Yani ondan ne bekleyeceğini bilemeyebiliyorsun ama bipolar, bipolar değil, bunun altını çiziyorum. Ama inconsistent diyebiliriz. Consistent olmak aynen predictable gibi ama predictable'da bir beklentin var. Consistent is, is <laughs> consistent ise bir kişi, bir olay, bir hadise şöyle oluyor. Hep her seferinde aynı şey, aynı şekilde, aynı şekilde devam. Rutin gibi düşün ama bir insandan bahsediyoruz. Consistent. Mesela sana her bu soruyu sorduğumda sen ona her zaman bu cevap veriyorsun. Neden? Sen consistent'sın bu cevaba gelince. Ya da e, mesela şöyle bir söz var İngilizce'de ki I love this. Consistency is the key. Consistency is the key. Yani tutarlılık. Yani bugün öyle, yarın şöyle, ertesi gün öyle bir şey yok. Tamam mı? Bir şey consistent ise neyse o. Yani bugün neyse yarın da büyük ihtimal o, yarın da o. Ondan sonraki the next day, the next day, the next day. Ne odur yani, consistent'tir. Ama Gemini'ler öyle mi? Gemini burçları inconsistent bir şekilde davranırlar. Inconsistent'tir. Bu yüzden de hani ne tarafına denk geleceğini pek bilemezsin. Bir de şöyle bir şey var. If they love you so much, eğer gerçekten seni çok seviyorlarsa you wouldn't mind it. Sen bunu çok da kafaya takmazsın. Çünkü o inconsistent olmasının altında bir şey, kötü bir şey yoktur. Bu sadece onun kişiliğiyle ilgili. Yani şöyle düşün. Today he's feeling this way ya da she's feeling this way. Bugün kendisini böyle hissediyor ve böyle bir şey söylüyor. Ama tomorrow öyle hissetmeyebilir. O yüzden de farklı bir şey söyler. Or en can alıcı noktası bence, I think this is it. Bugün bunu bildiği için bir bilgiye sahip ve diyor ki bence diyor işte bir, bir problemden bahsediyor. Solution'ı, bunun çözümü de bu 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 olmalı. Ama sonra üç ay sonra gidiyorsun, diyorsun ki aa hatırlıyor musun sen böyle böyle demiştin. Sana şey diyebilir. Neden? Çünkü inconsistent olduğu için diyebilir ki yok ya o öyle değil. Ben fikrimi değiştirdim. Aslında onun gerçeği buymuş. Ya da aslında olay buymuş. Sen de böyle kala kalırsın ama sen bana üç ay önce demiştin ki gibi gibi gibi. What I mean is, demek istiyorum ki bir bilgiyi alır, bir information'ı onu kabul eder. Daha sonra da yeni bir information'ı ekleyince eski bilgiyi atabilir. Trash. Ona hani delinin yapıştığı gibi yapışmaz. Her zaman daha iyisinin ya da daha berbatının, daha bir şeylerin değişebileceğinin farkındalığı olduğu için fikirlerini de çabuk çabuk değiştirebilir. Bunun altına her zaman kötü şey aramaya gerek yok. Şimdi böyle olayları biz dual diyebiliyoruz. Çünkü iki tarafı da görebiliyor. Hani eskiden böyle düşünüyordu ama şimdi yeni bir information, yeni bir knowledge kazandı, yeni bir bilgi kazandı. Ya böyle düşünüyor. Bunu gören insanlar ne diyor? Ne kadar two-faced'sin ya. Dün böyle diyordun şunun hakkında, bugün böyle diyorsun. Ama neden? İnsanlar oradaki onun o kazandığı yeni bilgiyi bilmiyorlar ki. Ha, bu arada two-faced iki yüzlü. Two-faced. Şimdi efendiciğim, efendiler, hanımefendiler, bana sorarsanız Gemini'nin two-faced olması tartışılır. Of course ben burada hiç kimsenin avukatı <laughs> değilim. Hiç kimseyi de savunmaya, korumaya şeyim de yok, niyetim de yok. I'm just teaching English here. Sadece İngilizce öğretiyorum. But gerçekten yani bir Gemini inconsistent oluyor ise or unpredictable hareketler yapıyor ise or if they change their minds, hani fikrini değiştirdiyse bunun altında yani her zaman da kötüyü aramaya gerek yoktur. Gemini'ler her zaman tertemiz iyi mi düşünürler? No, no, no. Of course not. Tabii ki de hayır. I guess, sanırım, I guess bu biraz personality, kişilik meselesi. Ama mesela şeye sinir oluyorum. Siz de olmuyor musunuz? Ay sen ikizler misin? İki yüzlü kaltak. I'm sorry. <laughs> Excuse me. Excuse my language. <laughs> Excuse my French. Neden öyle diyorlar ki? Demek ki onlar Gemini'yi tam olarak tanımamışlar. Ya da Gemini'nin tam olarak aklının nasıl çalıştığını bilmiyorlar ki. Ay hemen de fikrini değiştiriyorsun falan diyor. Anyways, you get the point. Bu arada sana bir sürü bir sürü kalıplar da verdim. Change your mind. Fikrini değiştirmek demek. Inconsistent. Tutarsız. Two-faced. İkiyüzlü. Gossip. Dedikodu. Restless, yerinde duramayan, çok hareketli, hani dinlenemeyen. Hatta bazen ama şöyle anlamda da kullanılabiliyor. Mesela restlessness, restless sleep, restless nights tarzı da duyabilirsiniz. Huzursuz anlamına geliyor. Restless nights, restless sleep, huzursuz. Ya bak hazır aklıma gelmişken söyleyeyim. Bir de şöyle bir kelimemiz var elimizde, vocabulary'miz olsun. Fickle. Fickle böyle kararını değiştiren, hatta bazen de döneklik yapan insanlara deniyor. Fickle.
diyoruz onlara. Fickle.
Diğer bir tanesi de flaky. Flaky de dönek demek. Bir gün öyle bir gün böyle, fikrini sürekli değiştiren flaky, yani Gemini, yani ikizler.
This weather, bu hava is so fickle. Gemini'ler aynı zamanda çok fazla social insanlardır. Yani onlar için socialize, sosyalleşmek, socialize yapmak bambaşka bir şeydir. Böyle ama they socialize a lot. They, onlar socialize, sosyalleşirler a lot, çok fazla. Yani alone olmak onlara çok da fazla yaramaz. Bir de bir düşünsene yani just think about this for a second. Bir saniye bir düşün. Bu kadar konuşmayı, communication yapmayı seven, kendiliğinden natural bir şekilde gelen bir olay var. Communication yapmak istiyor, anlatmak istiyor, dinlemek istiyor. Çok da güzel dinlerler. Arada tamam böyle bir fickle mickle olabilirler ama yani onları da es geçtiğimizde sen onu alıyorsun, bir odaya koyuyorsun tek başına. Ne yapacak o şimdi? Hiç kimseyle konuşamayacak mı? Communication kurmayacak mı? Kelimeler, yeni bilgiler olmayacak mı orada? No. Ona böyle bir kötülük yapma. And sometimes eğer bunların kız arkadaşları or girlfriends, boyfriends'leri varsa or wife ya da husband, şey diye düşünebilirler. Ay hani herkesle de flörtleştin yani gibisinden ama aslında they don't flörtleşmek with everyone. Onların tek yaptığı şey communication, yani iletişim kurmak. Bu bir Gemini ikizler hareketidir. Let's get it straight. Kendimize gelelim. Onları birazcık öğrenelim. Let's get it straight. Let's get it right. Doğrusunu bilelim. Bilmeyenlere let's tell them, söyleyelim. Yani konuşkan insanlardır. Talkative veya chatty. Çok chatty insanlardır. Şimdi birazcık daha böyle üst seviye gibi gelebilir ama bir kelimem var. Çok da gayet yani duyabilirsin. Eloquent. Eloquent insanlar konuşmasını becerebilen iyi insanlardır. İyi derken yani öyle de bahsetmiyorum kime göre iyi. O değil. Konuşur ve güzel konuşur. Yine sana iki tane kelime vereceğim Gemini ikizler burcu sayesinde. Malleable and adaptable. Bu kelimelerin ikisi birbirlerine çok benziyorlar. Adaptable'dan birazcık anlayabilirsin. Malleable, adaptable. İkisi de aynı. Ee, nereye giderse uyum sağlar, uyum sağlayabilen. Yani hangi ortamdaysa oraya uyum sağlar. Adaptable. Or hangi iş yerinde çalışıyorsa oraya uyum sağlayabilir. Adaptable.
İkizler deyince aklına mal gelsin.
Beni bıraksan adeta bir Gemini gibi seninle yine çok fazla konuşurum. But bunu burada bitirmek istiyorum. Bitirmeden önce son bir şey, son bir bilgi, son bir information. Şöyle ki bir kelimen daha var. Sharp, keskin, tongue. Sharp keskin ise, tongue da dil ise, sharp tongued D ile bitiyor. Sharp tongued bir insan da Gemini ikizler burcu gibi sivri dilli olabilir. Buna karşı da dikkat edelim. Eğer sinirlenirse o sharp tongue'ını görebilirsiniz. Güzel laf sokar, yani güzel laf sokuculardır. Onları sinirlendirmeyelim. Da eğlencesini sinirlendirin ya, bir şey söyleyeyim mi? Hayat sizin. This life is yours. Sinirlendirmek mi istiyorsunuz bir Gemini'yi? Alın karşınıza, sinirlendirin. Ne olacak?
I don't know, ben bilmiyorum ama sen sinirlendirdikten sonra bana yazabilirsin. Ha, yok hocam, ben sinirlendirmek istemiyorum ama öğreneceğim kelimeleri öğrendim. Thank you very much diyorsan thank you diyorum o zaman. Ben sana teşekkür ederim for listening to me today. Beni bugün dinlediğin için. Knowledge is power. Bilgi güçtür. Knowledge is power, but sharing knowledge is empowerment. Bilgi güçtür ve bu bilgiyi paylaşmak güçlendirmektir. Eğer ben biliyorsam sen de bil. Of course bunun devamı da var. Öyle her şeyi de birbirimize paylaşmıyoruz. Biz burada we're talking about English. Yani dünyayı sonuçta bizim kurtaracak halimiz yok. Zaten hepimizin küçük dünyasında küçük küçük insanlar olarak da yaşıyoruz. Oo, işin bu tarafına girersek yandık. You know what? Biliyor musun? Have a good day. İyi günler. Tekrar bana katıldığın için çok teşekkür ederim. Bir sonraki Cancer yani Yengeç Burcu olacak. Woohoo! İngilizce öğrenmek isteyen, İngilizcesini geliştirmek isteyen, doğru, yerinden, kolay, doğal ve çok olay bir şekilde öğrenmek isteyen herkesin haberi olsun. Podcast'imi, YouTube videolarımı, or Instagram'da görmüş olduğun postları ya da yapmış olduğum quizleri lütfen, lütfen ama lütfen please istediğin insanlarla paylaş. Share them. Why? Neden? Çünkü sharing is caring. Çünkü bak bakalım bu ne demekmiş. Sharing is caring. Burası İngilizcem Şekil Önümden Çekil Be Podcast. Bir sonraki bölümde see ya. Bye. Adios baby.
İngilizce. Çekil çekil önümden. Çekil çekil. İngilizcem şekil önümden çekil.